Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah hayrımızı çoğaltsın. Kurbanla ilgili bir vekalet daha aldık.
Cenab-ı Allah bu yolda öncü olanların hayrını kabul eylesin.
Sefer Hoca kaçta çıkıyor?
Sefer Hoca az önce çıktı. Hazırlığını yapıp nasipse bu akşam yola revan olacak. Hızlıca vekaletleri temize çekelim ve emanetleri hayırlısıyla teslim edelim.
Celal? Celal nerede?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Daktilo tamam mı? Tamam abi. Biraz gıcırdıyor ama çalışıyor.
Burada Sefer Hoca öncülüğünde bir ilki başlatıyoruz arkadaşlar.
Sefer Hoca dünyanın neresinde bir mazlum var, biz orada olalım diyor.
Abi herkes bir yere yetmeye çalışıyor. Bir yanda geçim derdi, bir yanda memlekette anne, baba, eş. Keşke bu dediklerini yapmaya imkan olsa.
Öyle deme kardeşim. Bizim imanımız tam elhamdülillah. Unutma, iman varsa imkan da var.
Selamün aleyküm. SeferAhmedoğlu buyurun.
Aleykümselam hocam. Emanetleri toparladık. Hepsini listeler halinde hazırladık. Vazifenin kolay kısmı bizdeydi, atlattık. Zor ve meşakkatli olan vazife şimdi başlıyor ve sizin omuzlarınızda. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Allah razı olsun kardeşlerim. Biz sadece aracı olmaya niyet ettik. Kabulü Mevla'dan. Rabbim tüm hayırları tamam eylesin. Allah sizleri bu yoldan ayırmasın. Allah'a emanet olun.
Hocam, bu sefer az oldu. Siz kardeşlerimize selam söyleyin. Ve onlara deyin ki biz ve bizden sonra gelecek nesiller onları asla unutmayacak.
Size kardeşlerimizden selam getirdik.
Esselamu Aleyküm.
Zaman değişir, sefer ve imtihan nesilden nesile devam eder. Merhum SeferAhmedoğlu Hoca'nın birkaç gönüllüyle başlattığı ve binlerce hayırseverin desteğiyle dünyanın dört bir yanında devam eden kurban kampanyasıyla kırk yıldır seferdeyiz. Kurbanla birlikteyiz. Hasene.